Selamlar trade dostları. Bugün finansal piyasalar dünyasında ezber bozan bir şeyi açıklamak üzereyim. Hisse senetlerine ve kripto para birimlerine yaklaşımınızda devrim yaratmaya hazır olun. Kendinizi hiç piyasa hareketlerini doğru bir şekilde tahmin etmekte zorlanırken buldunuz mu arkadaşlar? Ben çok buldum açıkçası. Ancak bugün size yalnızca kendi ticaretimi dönüştürmekle kalmayıp piyasalarda gezinme şeklinizi yeniden tanımlama potansiyeline sahip bir çözüm sunuyorum. Hedef fiyatları neredeyse sürekli olarak saptayabilen ve size ticaret kararlarınızda net bir avantaj sağlayan bir araca sahip olduğunuzu hayal edin arkadaşlar. Kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor mu? Burada kalın çünkü sizi oyunu değiştirecek güçlü bir göstergeyle tanıştırmak üzereyim. Ayrıntılara geçmeden hemen size anlatacağım göstergenin bir backtest videosunu göstermek istiyorum. Böylelikle neyi tanıyacağınızı daha iyi anlamış olursunuz. O halde hemen izlediğiniz bu videonun duyurusunu yaptığımız sadece 35 saniyelik videomuzu izleyelim arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün sizinle olağanüstü bir şeyi paylaşmaktan heyecan duyuyoruz. Kripto ve forex gibi piyasalarda fiyatların ulaşmayı arzuladığı hedef seviyelerini tespit eden çığır açıcı bir algoritma oluşturduk. Ve sizler için bu algoritmanın ayrıntılı eğitim videosunu çektik. Bu videoda bu algoritmanın pazar dinamiklerini anlamada nasıl oyunun kurallarını değiştirebileceğine tanık olacaksınız. Sadece geleceği tahmin etmekle ilgili değil, piyasa hareketlerine ilişkin derinlemesine bir anlayış kazanmakla da ilgilidir. Zira bu algoritma yalnızca öngörü sunmaz, kazançlı fırsatlara da kapı açar. Finansal başarıya doğru bir adım atmaya hazırsanız bu videoyu kaçırmayın.
Nasıl ama muhteşem değil mi? Göstergenin tüm sinyallerini daha iyi görün diye 10 kat hızlandırılmış backtestimizi sizler için 35 saniyeye sığdırdık. Evet arkadaşlar, ben yıllarımı piyasalarda geçirdim. Becerilerimi geliştirdim ve sayısız kod yazdım ve sayısız stratejileri de test ettim. Ve birazdan bunca tecrübeden sonra ortaya çıkan bu muhteşem göstergeyi sizlerle paylaşacak olmanın heyecanını yaşıyorum. Bu videonun sonunda yalnızca bu göstergenin nasıl çalıştığını anlamakla kalmayacak, aynı zamanda daha bilinçli ve karlı ticaret kararları vermek için bundan nasıl yararlanabileceğinizi de anlayacaksınız. O halde daha fazla zaman kaybetmeyelim. Gelin sırların kilidini birlikte açalım arkadaşlar. Öncelikle her zaman söylediğimiz gibi yeterli fayda sağlamak için lütfen serideki hiçbir videoyu atlamadan izleyiniz. Ve yine bilmeyenler için söylüyorum, New Army indikatörünü grafiğe ilk eklediğinizde içindeki tüm göstergelerle birlikte karşınıza bu şekilde gelecektir. Bu video ile inceleyeceğimiz gösterge ise New Army indikatöründe mevcut en önemli göstergelerden biri olan ve biraz önce bahsettiğim Army Target göstergeleri olacak arkadaşlar. Army Target göstergeleri bir önceki videoda anlatılan Fib Target indikatörünü saymazsak 3 adet target yani hedef indikatöründen oluşur.
Bunlardan ilki trend target göstergesi olup mumun üstünde veya altında bu şekilde turuncu renkte kesik çizgiler çizerek fiyatın varmak istediği hedef seviyesini kendi hesaplamasına göre bize gösterir. İkincisi ise likidite target göstergesi olup o da fiyatın varmak istediği hedef seviyesini yine kendi hesaplarına göre mor renkte kısa çizgiler çekerek bize gösterir. Ve son olarak üçüncü göstergemiz ise ATR Target göstergesi olup o da kahverengi kısa çizgiler çekerek bize fiyatın varmak istediği hedef seviyesini göstermektedir. Bu hedefler çizildiğinde yanlarında bu şekilde target yazan etiketler çıkar. Her etiketin rengi şekilde de görüldüğü gibi hedef gelene kadar çizilen çizgi renginin aynısıdır. Bu etiketler hedef gelirse yeşil, hedef gelmezse bu şekilde kırmızı renge boyanırlar. Yine görüldüğü üzere bu göstergelerin her biri neredeyse her seferinde farklı seviyelere hedef gösterirler. Çünkü her birinin parametresi ayrıdır. Örneğin biri trend kırılımında gelebilecek hedefleri gösterirken bir diğeri direnç ya da destek kırılımlarında, bir diğeri ise ani bir ATR durumunda yükselen volatiliteye göre gelebilecek hedefleri bize gösterir. Bu nedenle her üçünü de kullanmak çeşitli ihtimallerde gelebilecek hedef seviyelerini belirlememizde son derece önemli olmaktadır. Peki şekilde de görüldüğü gibi biri düşüş biri yükseliş hedefi gösterirse ne yapacağız? Öncelikle şunu anlamak lazım arkadaşlar. Bu bir al sat göstergesi değildir. Yani yükseliş hedefi gösterdiğinde illa o anda bir yükseliş ya da düşüş hedefi gösterdiğinde yine illa o anda bir düşüş meydana gelecek demek değildir. Zira dediğimiz gibi bunlar al sat göstergesi değildir. Bu göstergeler bazı faktörlerin oluşması halinde fiyatın gitmek isteyeceği hedefleri bize gösterir. Bu hedeflere giderken de düşüş ve çıkışlar meydana gelebilecektir. Ve yine bu göstergeler en ufak düşüşte veya çıkışta Fib Target göstergesi gibi sinyalini değiştirmez. Hedef gelir ya da gelmez ama sinyal sabit kalır. Bu hedef şekilde de görüldüğü gibi bir gün ya da daha uzun bir sürede gelebileceği gibi birkaç mum sonra da gelebilir. Yine verdiği hedeften ümidini şekilde de görüldüğü gibi bir iki mumda da kesebilir, onlarca mumdan sonra da kesebilir bu göstergeler arkadaşlar. Bazen de sorumuzdaki gibi biri düşüş hedefi verirken diğeri yükseliş hedefi verebilir. Yani kısacası bu göstergeler sonuç odaklıdır. Ya kazanır ya kaybeder. En ufak yükseliş ya da düşüşte yan çizmezler arkadaşlar. Ve size de der ki ben hedefime varana kadar ya da hedefe varamayacağımı anlayana kadar sen yine diğer göstergelerine bakarak al sat yapmaya devam et.
Çünkü ben hedefe birkaç mumda da varabilirim, onlarca mumdan sonra da varabilirim. Belki de hiç varamam. Bu süre zarfında sadece bana bağlı kalman doğru olmaz. Ama diğer göstergelerinde verdiğim hedef doğrultusunda hareket ediyorsa işte o zaman beni fazlasıyla dikkate al. Verdiğim hedef istikametindir der. Bu hedefler nokta atışı hep gelir mi? Tabii ki de gelmez dostum. Çünkü bu gösterge sana bu fiyat, bu hedefe varacak demez. Bu hisse ya da coin bu hedefe varmak istiyor. Umarım varır da haklı çıkarım der. Bunu iyi ayırt etmen gerek. Bu hedef bir saatte de gelebilir, bir günde de gelebilir, 3 günde de gelebilir. Belki de hiç gelmez. Keşke her dediği olsaydı da diğer göstergelere gerek kalmazdı zaten o zaman. Bak mesela burada hep kazanmış, burada yarı yarıya, burada ise neredeyse hep kaybetmiş. İşte o yüzden bu göstergede her zaman iddia ettiğimiz gibi birçok göstergeyle birlikte kullanılmak zorundadır. Ve ARMY indikatörü bunu senin için sağlar. Biz sana burada diğerleri gibi sadece kazanan işlemleri de göstermeyi ya da %100 kazanç deyip atıp tutmayı da bilirdik. Ama biz umut tüccarı değiliz be arkadaşım. Sana da kendimize de bir mucize yaratamayız. Ama mucizeye yakın göstergeler oluşturabiliriz değil mi? İşte biz bunun çabasındayız. Ve bizce bu gösterge %100 doğruluğu olmasa bile mucize denecek türden harika bir gösterge arkadaşlar. Zira böylesi dalgalı, böylesi oynak bir piyasada bu denli isabetli hedefleri açıkçası ne bir analizcinin ne de başka bir indikatörün tespit edebilmesi mümkün değildir. Ve son olarak ayarlara değinip videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ayarlardan girdilere girip burada bu göstergeleri aktif ya da pasif hale getirebilirsiniz. Ve yine alarmlar kısmında bu üç göstergeye ilişkin long ve short alarmlarını kurabilirsiniz. Her bir göstergeye ayrı ayrı alarm kurmak istemiyorum, herhangi birinin verdiği sinyali tek bir alarmda kurmak istiyorum derseniz o halde buralarda yer alan herhangi bir long target ve herhangi bir short target seçeneklerini seçerek alarm oluşturabilirsiniz. Yine daha önceki videoda değindim mi bilmiyorum ama Fib Target indikatörü içinde bu seçeneklerden alarmları kurabilirsiniz arkadaşlar. Fib Target demişken Fib Target indikatörü dinamiktir. Değişen Fibonacci seviyelerine göre o da sinyallerini değiştirmektedir. Bu videoda anlattığımız target indikatörleri ise stabildir. Verdikleri sinyal gelsin gelmesin. Bir mum sonra da 100 mum sonra da aynı şekilde kalırlar arkadaşlar. Yine Fib Target demişken önceki videoda ayrıntısıyla anlattığımız bu göstergede de güzel bir güncelleme yapıp Telegram kanalımızdan da bu güncellemeyi kısaca anlattık. Ama bu videoda da kısadan hemen bir değinelim ki daha iyi akıllarda kalsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Fib Target indikatörümüz buydu. Ayrıntılarını bir önceki videoda anlatmıştık. Burada long ve short seviyelerinde manuel olarak seçiyorduk. Burada ayarlara geliyorduk. Fib Target Show yazıyor. Şu tiki kaldırırsak indikatörü de grafikten kaldırmış oluyorduk. Burada gördüğünüz gibi sadece long seçili olabiliyordu. Sadece short seçili olabiliyordu. Both seçili olabiliyordu. Şimdi yeni gelen güncellememiz bu auto kısmı arkadaşlar. Mesela şu anda sadece long seçili eskisi gibi. Ben short'u seçtiğimizde short pozisyonları da görebiliyoruz. Bakınız bu şekilde. Bu seçtiğimizde hem long hem short pozisyonları görebiliyoruz. Auto'yu seçtiğimizde de burada hem long hem short var ya, hangi seviyelerin daha ağır bastığını belirleyerek gösteriyor arkadaşlar. Yani burada long seviyeleri daha ağır bastığından dolayı otoya bağladığımızda seviyeleri daha ağır bastığından long seviyelerini gösteriyor bize. Biz yine temkinli olmamız gerekiyor her zaman. O yüzden sadece bu oto kısmına güvenip short pozisyonları hiç yokmuş gibi düşünmeyelim. Böyle short'a da arada bir bakalım. Ondan sonra neden yükselmedi, o tepelere varmadı demeyelim. Çünkü aynı seviyelerde short Fibonacci seviyeleri de çizilmiş olabilir arkadaşlar. Belirlenmiş olabilir indikatör tarafından. Ama ben dediğim gibi hem kullanım kolaylığı açısından da kısmını kullanmayı tercih ediyorum. Ama burada bariz bir şekilde diğer indikatörler, mesela burada long pozisyonda deniyorsa, diğer indikatörler sat diye pas pas bağırıyorsa bir short'a da bakmak gerekiyor arkadaşlar. Kısaca bunu da anlatmış olalım ve videomuza devam edelim arkadaşlar.
Fib Target'taki güncellemeden bahsetmişken ayrı bir videoya gerek kalmaması için hemen kısaca ARMY indikatörünün entegresini bitirdiğimiz tam 5 periyodun destek direnç seviyelerini ayrı ayrı ve aynı anda bize gösteren harika destek direnç göstergemize de çok kısaca hemen değinelim.
Yeni destek direnç göstergemizi hemen anlatmaya başlayalım. ARMY indikatörünün içerisinde 3 tane tablo var. Burası Voltran tablosunu buraya koyduk. Daha da küçülttük. Tahmincimiz aynı yerinde duruyor. Destek direnç göstergemiz de buraya geldi arkadaşlar. Şimdi nasıl kullanılıyor hemen bakalım. ARMY indikatörümüzü kapatıp sadece destek direnç göstergesini açık bırakalım. Arkadaşlar bu arada mesela oradaki canlı canlı şu anda mesela Fibonacci kırılım seviyesi burası derken direnç seviyelerinde burası destek direnç göstergesi belirlemiş aynı noktalar oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Burası güçlü bir direnç noktası olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen kapatalım. Şöyle açtım.
Çizgilerin net olarak gözükmesi için grafiği hemen karanlık moda alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk önce tabloyu anlatayım. Tablo boyutu şu şekilde gelir. Telefonlarda sığsın diye en küçük boyutta gelir. Bunu siz bilgisayardaysanız, büyütmek istiyorsanız, pardon şu şekilde geliyor. Tiny olarak en küçük şekilde. Büyütmek isterseniz gördüğünüz gibi small yapabilirsiniz. Small yapabilirsiniz. Şöyle iyice büyüteyim hem de göstermiş olayım. Large yapabilirsiniz iyice uzaktaysanız. Gördüğünüz gibi burada 5, 15, 30 dakikalık, 1 saatlik ve 4 saatlik destek direnç seviyeleri yazılı olarak gösteriliyor arkadaşlar. Hemen şunu normale çevirelim. Fazla alan kaplamasın. Bu gösterilen seviyeler kendi renklerinde aynı zamanda burada çizgi olarak da gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakınız burada yoğun bir direnç çizgileri çizilmiş ve fiyat geri tepiyor. Bakıyorum 5 dakikalıkta işte 0.26-29 direnç demiş. Bakın burada çizgiler karışıyor. Siz istediğiniz destek direnç seviyesini periyodu bırakabilirsiniz burada. Örneğin mesela geleyim şimdi hepsi var. 5 dakikalık hepsi 10 dakika, 15 dakikalık, 30 dakikalık, 1 saatlik, 4 saatlik hepsi ekli burada. Çizgilerden atıyorum. Ben sadece 5 ile 15 dakikalık görmek istiyorum diyorsunuz. Şunları kaldırırsınız hemen tikleri. Kaldırdığınızda gördüğünüz gibi çizgilerimiz sadeleşmiş oldu. Sadece 5 ve 15 dakikalık olmuş oldu. Mesela bakın 15 dakikalık yeşil diye gösteriyor zaten yeşil. Buradaki yeşil çizgi de 15 dakikalığa ait olmuş oluyor. 5 dakikalığı görüyorsunuz. Mor eflatun neyse artık onun da renginden aynı şekilde burada çiziliyor. Mesela hemen 15 dakikalığı da kaldıralım. Bakın sadece 5 dakikalığın destek direnç seviyelerini görmüş olduk bu şekilde. Daha uzun seviyede takılacak olan, daha uzun süre takılmak isteyenler için mesela 1 saatliği açalım. 4 saatliği açalım. 4 saatliği açalım, konuşamadım. 4 saatliği açalım. Mesela gördüğünüz gibi burada fiyat şu an kırmızı gözüken fiyatın çizgisi, sarı olan 1 saat. Direnç. Şu anda bütün periyotlarda neredeyse 4 saatlik haricinde direnç noktasında mesela Gala USDT 4 saatlik mesela ta burada direnci diyor. 1 saatlik desteği ta burada diyor. 4 saatlik desteği burada diyor. Aynı anda hepsini görmüş oluyoruz. Arkadaşlar bu varsayılan olarak şu şekilde sağa doğru çekili olarak gelir çizgiler. Diğer göstergelerimizle karışmasın diye atıyorum. Mesela şöyle açtık. Şu anda mesela karanlık noktadan bir çıkayım, böyle çok çizgili oluyor. Yani şurada Fibonacci seviyeleriyle çizgileriyle karışabilir. O yüzden dolayı bakıyoruz burada şöyle sağa doğru gidiyorsa çizgi destek direnç göstergesinin sinyalidir demek oluyor arkadaşlar o. Şu şekilde hemen kapatalım.
Yine hatta karanlık moda alalım, daha rahat gözüksün. Hemen kasadan kesmeye çalışıyorum ama şu anda ayarlarınızdan vazgeçtiniz. Varsayılanlara yüklemek istiyorsunuz tekrardan. Ya bu şekilde kalsın istiyorsunuz. Bunu varsayılan olarak sakla deyip tamam demeniz gerekiyor. Orijinal ayarlara dönmek istiyorsunuz. Ayarları sıfırla diyorsunuz. Şimdi burada çizgiler yana doğru, mumların yanına doğru gördüğünüz gibi uzanıyor. Ne istersiniz sola doğru alırsınız. Left deyip mesela şu şekilde gördüğünüz gibi sola doğru alınmış oldu. İsterseniz both dersiniz, her iki tarafa doğru uzanır çizgiler. Gördüğünüz gibi bu şekilde uzanır. Bir kanalda oluşmuş oluyor böylelikle. İyi çalışan bir indikatör arkadaşlar. Diyebilirsiniz. Bunu demenize gerek yok zaten. Bunu dediğinizde varsayılan neyse onu şey yapacak. Sağ tarafta dursun. Diğer indikatörlerimize karışmasın. Bu noktada çizgileri de isterseniz arkadaşlar kesik olmayacak şekilde düz bir çizgi haline böyle getirebilirsiniz. İsterseniz kesik çizgiler haline getirebilirsiniz. Nokta değil de kesik çizgiler haline getirebilirsiniz. Orijinalde kalsın derseniz bu şekilde getirebilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar tablonun boyutunu ayarlamayı göstermiştim. Yerini de burası, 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 burası istediğiniz şekilde şuradan değiştirebilirsiniz. Atıyorum şu şekilde sağa alabilirsiniz. Ondan sonra atıyorum şu şekilde işte sağa alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nasıl dolaşıyor. Tamamen kullanıcının tercihine bıraktık. Ama orijinalde varsayıldığında bu şekilde geliyor. Biz öyle güzel olduğunu düşündük. Gördük arkadaşlar. Bu şekilde bütün periyotlara ilişkin destek direnç noktalarını bu indikatörle çok rahat bir şekilde görebileceksiniz artık. Arkadaşlar bir hususu tespit ettim. Önemli bir husus. TradingView'den mi kaynaklı, siteden mi, uygulamadan mı kaynaklı bilmiyorum. Mesela burada şu anda direnç seviyelerini çizmiş indikatör, bunu görüyoruz. Burada da belirlemiş. Burayı kırdı diyelim, atıyorum. Şuralara geldi. Yeni destek direnç seviyelerini belirliyor aslında indikatör ama nedense site onu otomatik olarak göstermiyor ya da uygulama otomatik olarak göstermiyor. Bunun için sadece şu şekilde sayfayı yenile demeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Yeni destek direnç seviyelerini hemen indikatörün görebilmiş olacaksınız. Neden kaynaklandığını bilmiyorum ama bu sorun çözülür yakında düşünüyorum inşallah. Şu anda böyle uygulamadaysanız da oradan da kullanıyorsanız ya da aynı zamanda yine sitedeyseniz şu şekilde Heikin Ashi'ye geçersiniz. Buradan yine tekrar normal mumlara geçersiniz hangisini de kullanıyorsanız. Hemen yeni seviyeler yine tekrardan belirlenir. Ama en sağlıklı olanı sayfayı yenilemek ya da uygulamada girip çıkmak arkadaşlar.
Yine bir sorun daha var. Arkadaşlarımızın yaşadığı bir sorun var. O da şu indikatörlerin yanında tomarla yazılar, rakamlar görüyorlar. Onları hep söylüyorum nasıl kaldıracağınızı. Şu anda benimkinde gözükmüyor, atıyorum mesela şu anda görüyorsunuz. Ama şöyle TradingView'in orijinal ayarında şu ayarlara girdiğinizde sembolün altında durum çizgisi yazan bölüme giriyorsunuz. Şurada göstergeler, başlıklar yazıyor. Altındaki argümanlar işaretli olarak gelir TradingView'de arkadaşlar. Dolayısıyla indikatör isimlerinin yanında bu şekilde bir sürü yazı görürsünüz. Bu çok rahatsız edici. Bunun için sadece argümanlar yazan tiki kaldırmanız ve tamam demeniz yeterli olacaktır. Yine kaydet demenizde, grafiği bu şekilde kaydet demeniz de gerekmektedir arkadaşlar diyerek videomuza devam edelim.
Bu videodan sonra yapacağımız güncellemeyle kullanıcılarımız bu göstergeyi de kullanabilecektir. Evet arkadaşlar, bugün piyasa tahmininin zorluklarından ticaret yapma şeklinizi dönüştürebilecek bir aracın ortaya çıkarılmasına kadar pek çok konuyu ele aldık. Özetlemek gerekirse artık kimseye ihtiyacımız olmadan bu harika göstergeler sayesinde fiyatın hangi yöne giderse gitsin varmak istediği hedefleri öngörebiliyor olacağız. Düşünsenize, belirsizlik yerine hesaplanmış içgörülere dayanarak işlem yapma güvenine sahip olacaksınız. Ki bu gösterge yalnızca fiyatları tahmin etmekle ilgili değil, güven ve netlikle işlem yapmanıza olanak sağlamakla da ilgilidir. İşte o yüzden artık bir sonraki adım atmanın zamanı geldi. İster deneyimli bir yatırımcı olun, ister yeni başlıyor olun. Bu göstergeyi stratejinize dahil etmek oyunun kurallarını değiştirebilir. Tereddüt etmeyin arkadaşlar. Öğrendiklerinizi uygulamaya başlayın ve etkisini kendiniz görün. Bugün bu videoyu izleyerek bana katıldığınız için teşekkür ederim. Zamanınız değerli biliyorum ve umarım bu bilgiler ticaret çabalarınızda önemli bir değer katar. Bunu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bundan yararlanabilecek diğer yatırımcılarla paylaşmayı ihmal etmeyin. Ve unutmayın, piyasalar dinamiktir. Ancak doğru araçlarla donanmışsanız onları başarılı bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Ticaretteki başarınız kutlu olsun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Mutlu ticaretler arkadaşlar.